Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin meşhur tefviznamesini sanırım duymayan yoktur. Hak şerleri hayr eyler, zannetme ki gayreyler, arif anı seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler diye başlar. yüz otuz beş mısra uzun bir şiirdir. Tevfizname meşhur ismi. Tevfiz etmek, yani havale etmek, vekil etmek, Allah'a havale etmek as anlamıyla bu şiir kulluk bilinci bakımından çok güzel derslere havi harika bir eserdir. Akılda kalıcı, ezberlenmesi kolay. İsmail Fakirullah Hazretlerinin mürididir, aşığıdır ve vefatından sonra kendi vasiyeti üzerine İsmail Fakirullah Hazretleri'nin ayak ucuna defnolunmuştur Tillo'da. Çok eseri vardır. Marifetname en meşhuru. Bir defasında Şeyhi İsmail Fakirullah Hazretlerine sorarlar. Talebenizin şu kadar eseri var, kitabı var, sizin yok bildiğimiz kadarıyla, sebep nedir diye. İbrahim Hakkı'yı biz yazdık buyurmuşlardır. İbrahim Hakkı Hazretlerinin çok ince hesaplarla matematik bir deha eseri olan yapı ve o yapıda açtığı küçük bir delikten senenin belli gününde Şeyh İsmail Fakirullah Hazretlerinin kabir taşına düşürdüğü ışık ile de şöhreti vardır. Sanırım o da çok meşhur, herkesçe bilinen bir şey. Biz bu şiirine temas etmek istedik. Hani düşünmeye daha fazla vaktimizin ve imkanımızın, fırsatımızın olduğu şu günlerde. İlk kıtayı biraz önce okudum. Şöyle devam eder. Sen Hakk'a tevekkül kıl, rahat bul, sabreyle ve razı ol. Mevla görelim neyler. Neylerse güzel eyler. Kalbin ana bendeyle, tedbirini terk eyle, takdirini derk eyle. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hallak-ı Rahim oldur, Razzak-ı Kerim oldur, Faali Hakim oldur. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Okuduğumuz kadarının günümüz Türkçesiyle şöyle kısa bir izahına bakacak olursak, senin şer gördüğünde hayır olabilir. Hak şerleri hayır eyler. Zannetme ki gayrı eyler. Bunun dışında bir şey olacak zannetme. Cenab-ı Hakk'ın yarattığında, verdiğinde hayır vardır. Hemen göremeyebilirsin ama Allah kuluna zulmetmez. Bilinmeli ki dünyada ahirette mutlaka gördüğümüz göremediğimiz nice hayırlar vardır. Onda gizli, onda meknuz. Arif anı seyreyler. İşte arif olursan bunu görebilirsin. Esasen Cenab-ı Hakk'ın yarattıklarındaki hikmeti fark edene arif derler. Sorulmuştu bir Allah dostuna, arif nedir, veli nedir, alim nedir diye. Cevap şu olmuştu: kafa bilgilerine sahip olana alim denir. Kalp bilgilerine vakıf olana arif denir. Hem kafa hem kalp bilgilerine sahip olana veli denir. İkinci kıtada sen Hakk'a tevekkül kıl, tefviz et ve rahat bul, sabreyle ve razı ol. Sen işini Cenab-ı Hakk'a havale et, tevekkül et, rahat et, işini Allah'a bırak, sabret ve razı ol. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Neticede hayrı görürsün. Bu tefviz et ve rahat bul mısrağının bize hatırlattığı bir beyt, Kayserili Beli merhumun bir beyti. Yedi beytten ibaret harika bir gazelinde son beyttir. Ey beli etmeyen her emrini Hakk'a tefviz, hazer etsin ki anın fırsatı adaya düşer. Ey Beli, sana söylüyorum diyor. Şairin kendi adı Beli.
Nisarizade, Nisarizade, Beli, Beli mahlası, ismi Ali, Kayseri müftüsü. on sekizinci yüzyılın sonlarında Kayseri'de müftülük yapmış. Çok güzel bir divan sahibi. O diyor ki, sana söylüyorum ey Beli, her işini Allah'a havale etmeyen öyle bir hale düşer ki Cenab-ı Hak onun ipinin ucunu düşmanlarının eline verir. İnsanlara bırakır ve insanlar onu rezil ederler. Allah kendisine tevekkül etmeyeni, işini kendisine bırakmayanı kulların insafına bırakır. Hakikaten korkunç bir vaziyet. Kalbin ana berk eyle, tedbirini terk eyle, takdirini derk eyle. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Kalbini ona bağla, tedbirini terk eyle dediği Şeyh Galip'in meşhur şiirinde de geçen mısra benzer şekilde tedbirini terk eyle, takdir hüdanındır diye başlar. Burada tedbiri terk etmek şu manadadır. Tedbir al ama neticeyi Allah'tan bil. Tedbir almak kulluk icabıdır, aczin itirafıdır, emirdir. Ancak kul tedbir alır, sebebe yapışır, takdiri bilmez. Allah'ın takdiri kulun tedbiriyle değişmez. Biz vazifemiz icabı tedbir alırız ama takdirini derk eyle. Cenab-ı Hakk'ın takdirini bekle. Hallak-ı Rahim oldur. Rahim. Cenab-ı Hak hem Rahmandır hem Rahim'dir. Alimler bunu şu şekilde izah ederler biliyorsunuz. Rahman dünyada herkese merhamet eden, Rahim ahirette iman sahiplerine merhamet eden demektir. Razzak-ı Kerim oldur. Sınırsız ihsan sahibi, kerem sahibi, rızık verici odur. Farsçası perverdigar. Faali hakim oldur. Her işi yapan odur. Ondan izinsiz yaprak kımıldamaz. Hikmet sahibidir. Bütün işlerinde hikmet vardır. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Şiir tabii çok uzun. Tamamını okumak mümkün değil, doğru da değil ama iki kıta daha okuyalım. Hakkın olacak işler, boştur gamu teşvişler, ol hikmetini işler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Cenab-ı Hakk'ın olunca bütün işler, bunu idrak edip bunu anladığın zaman gam, teşviş, yani fikir karışıklığı, kafa karışıklığı, öyle miydi böyle miydi falan, bunların hepsi boştur, lüzumsuzdur. Gam çekme, hacet yok, Cenab-ı Hakk'ın tesadüfi işi yok. Neylerse güzel eyler. Hep işleri faiktir, birbirine layıktır. Neylerse muvafıktır. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Onun her işi yüksektir. Yüksek hikmet ve fayda içerir. Birbirine layıktır. Allahu Teala'nın işleri muntazamdır. Bizim işlerimiz karışık. Neylerse muvafıktır. Ne yaparsa uygundur. Vallahi güzel etmiş, billahi güzel etmiş, tallahi güzel etmiş. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Cenab-ı Hakk'a teslim olmayı, takdirine ram olmayı çok güzel anlatan bu mısraları bu vesileyle hatırladık. Sizlerle de paylaşmak istedik sevgili takipçilerimiz. Bu vesileyle ona da okuyup en azından üç İhlas bir Fatiha okuyup göndermeyi ihmal etmemeli. Bizi de duada unutmayın sevgili takipçilerimiz. İngiliz tarihçi Arnold Toynbee'nin elli bir yıl çalıştığı kütüphanelerimiz, zaman zaman söylüyorum, hatırlatıyorum. Beyazıt, Nuruosmaniye ve Süleymaniye ve Millet kütüphaneleridir. Başlıca bu dört kütüphane. Bu dört kütüphaneyi yani en azından <laughs> yerlerini bilmek gerekiyor. Hepimizin buna ihtiyacı olduğunu ben düşünüyorum. Yani bugün üniversitede talep olan bir delikanlı şunu hesap etmeli, edebilmeli. Yani aradan on yıl, on beş yıl geçer, yirmi yıl geçer. Bir İngiliz gelir, kendisiyle tanışır olur ya ve der ki Arnold amcamız vardı bizim, Arnold Toynbee. Sizde elli bir yıl Kütüphane tetkiki yaptı. Nerede bu kütüphaneler, bir gezdir beni falan der. Hiç olmazsa yerini biliyor olmak lazım. Yoksa insan mahcup olur. Bu kütüphanelerde kitaplar Türkçe. En azından kahir ekseriyeti Türkçe yani. Yüzde seksen ve belki daha fazlası Türkçe. Dışarıdaki okumuşlarımız Türk, Türkçe biliyorlar. Gösterişli diplomalar da var ama arada bir engel var. Ne oluyor da bu kütüphanelerde kitaplarla aramızda bu kadar uzak, yıldızlar kadar uzak bir mesafe. Hadi biraz böyle yani gösterişli, edebi söyleyeyim. Nasıl oluyor? İnsan bunu merak etmeli tabii. Sanki bir manyetik duvar var. Türklerle Türkçe arasında bir engel. Yozgat'ta bir konferansım sırasında Fenni merhumu anlattığım ve T R T'nin de çekimini yaptığı bir program sırasında e, ilin valisi, belediye başkanı oradaydı ve bahsini ettiğimiz şair Yozgatlı Fenni'nin kitabını çıkaran e, muhterem de oradaydı. Efendim, onların yanında çekim esnasında söylüyoruz. Bu duvardan, bu engelden bahsediyoruz. Nedir bu engel dedi. Yani Türkçe ile Türk arasındaki bu engel ne tarzında. E madem Yozgat'tayız, bir Yozgat türküsüyle ona cevap vereyim dedim. Bizim yaşımızda olanlar, o civarda olanlar hatırlayacaklardır. Boğazında hakik var, ne çok kalbi yıkık var. Şimdiye kavuşurduk, arada münafık var diyor türkü. E tabii bir anda bir irkilme oldu, ne kastettiğimiz falan tarzında izah ettim ben de. Kastettiğimiz münafık dünya muhabbeti, dünya sevgisi, nefis ve şeytandır dedim. Yani biz kendimizle tanışmak, kendi kaynaklarımızla buluşmak noktasında böyle bir ihmal gösterdiğimiz müddetçe elbette işte münafık odur yani. Münafık odur, nefistir, şeytandır, hubbi dünyadır. E, soruyu soran rahatlamıştı. Şimdi bu kitaplar elimizde, halen elimizde ve ne yazık ki birçoğunun varlığının bile farkında olmadan onlarca yıl geçiyor. Bunun bir sonucu olmayacağı düşünülebilir mi? Bunun insanı zillete düşürmeyeceği ümit edilebilir mi? Vehmedilebilir mi Allah aşkına? Bir kelime unutulduğu zaman, artık kullanılmamaya başladığı zaman o kelimenin getirdiği mana, taşıdığı lezzet, hikaye de elden çıkıyor. Yani kelimelerin kaybı aslında hayatın kaybı. Adı gidenin tadı da gider derler. Şöyle bir örnek hatırlarım. Çok yaşlı bir amcam var idi, siyahi. Ömründe iki veya üç defa vilayete çıkmıştır, bir askerliğe gitmiştir. Hac nasip olmadı, çok fakirdi. Bir keresinde de hastalığı sebebiyle vilayete kadar yüz yirmi kilometre mesafeyi aşıp Denizli'ye inmiş. Tabii ilk defa gördüğü, çok az gördüğü için şehri nasıl yemek yeneceğini falan bilmiyor. Lokantaya giriyor ve etrafındakilere bakarak şundan getir falan diyerek bir yemek istiyor karnını doyurmak için. Yemeği yerken beğenmiyor tadını tabii. Yavan geliyor, alıştığından çok farklı. Çağırmış garsonu, yavrum bu ne demiş. Amca patates demişler. Ha demiş, adı gidince tadı da gitmiş. Biz buna Kumpir deriz, çok da güzel olur. Adı gidenin tadı gider. Yani bu, bugün bizim kullanmaktan uzak kaldığımız, ihmal veya ihlal sonucu kullanmaktan uzak kaldığımız, yerine bir şeyler uydurarak hayatı sürdürmeye çalıştığımız kelimeler aslında bizi bir dünyaya, bir aleme bağlıyor. Shakespeare söyletiyor Hamlet'e oyununda, adam harbi kaybetmiş, kral gözünü ufka dikmiş, derin derin düşünüyor. Ne düşünüyorsunuz kral hazretleri sorusuna verdiği cevap kelimeler, kelimeler, kelimeler diyor. Evet, öyledir. Kelimeler hayatın ta kendisi.